Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber X-Tale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. X-Tale'ın 3. bölümünde beraberiz ve bugün Delik Avuç'un başka maceralı. Tamam, uzatmayayım. Bu X-Tale beni Underverse'ten çok daha fazla sardı ve izlememek için kendimi zor tuttum. Bu videoları ben bir gün arayla çektim sadece ve sizin için yayınlıyorum. Benim kanalıma aşağıdan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Undertale içeriklerinin ve başka oyunların, başka hikayeli oyunların videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutma. Şimdi videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. Gözlerini kapat. Karanlığın ruhunuzu kucaklamasına izin verin. Küçük bir ışık parçası bulacaksınız. Delik avuç be. Ona bir form, doku verin. Aklınıza gelebilecek herhangi bir ayrıntı. İşin bittiğinde gücü serbest bırak. Elinde ruhunun ve bir şey yaratmış olacaksın. Elinde ruhunu ve bir şeyi yaratmış olacaksın. Üzerine yaz düğmesini bu şekilde kullanırsınız. Delik avuç bu ilk dersinizi bitiriyor. Bu zaman çizelgesini senin için yarattım. Güçlerini sonuna kadar keşfetmek için. Ödevini yapabilirsin. Ben yokken. Nereye gidiyorsun? X7 Frisk ha? Birkaç yeri ziyaret etmem gerekiyor. Bazı kişisel araştırmalar. Bir şeye ihtiyacın olursa Alphys sana yardımcı olacaktır. Zamanını ayır. Ve en önemlisi iyi eğlenceler. Delik avuç çok havalı ya. Ama adamlığından şüpheliyim. Sadece birbirimizi anlamamız lazım. Artık her şey daha iyi. Sonunda mutluyuz. Sence de öyle değil mi? Bu yüzden X-Gaster'ı gururlandırmak için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Onun sayesinde artık cehennemde değiliz. Oha, bunlar ona şükrediyor ha. Giriş numarası 0. Zaman çizelgesi 8. Eyvah, başımıza bir şeyler gelecek şimdi. Hissediyorum. X etkinliği ilk eserini gerçekleştirdi. Aa, X-Met mi bu? Hayata hoş geldin Mettaton. Merhaba, vücudum garip geliyor. Evet, bunun için üzgünüm. Nasıl kol ve bacak yapacağımı bilmiyorum. Kol ve bacağı yok mu? X-Men. Alphys bana bu konuda yardım ediyor. Bu yüzden birkaç saat içinde hazır olacaksın. X-Met, evet.
Kabloları emcüklüyorsun. Emcükleme. Dikkatlice dinlenmene ihtiyacım var. X-Gaster'ın bizden yüksek beklentileri var. İyi bir ilk izlenim bırakacağız, tamam mı? Ona eserlerimizin ne kadar mükemmel olduğunu göstereceğiz ve... Kalp madalyonumu yemeyi kes artık. Robotların iştahı olmaması gerekirdi. Aa. Oha. Kolyeyi bile emcüklüyor. Mettaton yine danslar manslar ama şarjı bitiyor. Görüküyor adam bırakır bu bölüm peşimi ya. Görüküyor demek istemiyorum artık. Bölümün adı her şeyi emcükleyen Mettaton he? Mettaton? Yoksa beni de mi emcükleyeceksin? <laughs> Evet. Veri derlemesinin bir kısmını kullandım. Dans etmeyi, her zaman yemek yemeyi sever. Oh. Ve kılıcı her şeyi kesebilir. Yandık. Bir silah. Neden? Çünkü o benim arkadaşım. Ve ayrıca benim gardiyanım. Neden gardiyana ihtiyaç duyarsın ki? Bilmiyorum. Havalı olacağını düşündüm. Delik avuç. Evet. Ulan bu müdür yardımcısına benziyor ama hadi hayırlısı. İlk denemeniz için fena değil. Deney. Şimdi onu yok et. Ne? Ne? Ama sadece şunu söylüyorsun. Kes ulan, yok et. Aptal fikirlerine tahammül ediyorum. Eserin çirkin. Sorumlusu benim. Neyin yararlı olup neyin yaramayacağına ben karar veririm. Bir gün eğitimim tamamlanınca eserlerini bulundurabileceksin. Ben anlamıyorum. Ne yanlış yaptım? Acele et. Hala yapacak daha çok işimiz var. Sen yapamazsan ben yaparım. Şimdi Mettaton seni bir emcüklemiyor mu orada? Hayır, bekle. Lütfen ona ikinci bir şans ver. Neden bunun her zaman böyle sona ermesi gerekiyor? 2 numaralı dersine hoş geldin. Evrim, fedakarlık gerektirir. Dur artık. Neden emeklerimi aşağılıyorsun? Benden başka ne istiyorsun? Yoruldum. Yoruldum. Allah.
Yok artık. Senden bıktım. Ha. X-Gaster hala havalı bu arada. Oy. Üzgünüm, sana saldırmaması gerekiyordu. Ya. Eğitimin artık daha yoğunlaşacak. Asistan, bu pisliği temizle. Bir problem olacaksın. Giriş numarası 1. Zaman çizelgesi 8. Şimdi 8. zaman çizelgesinin üstüne yazıyor. X etkinliği bana isyan etmeye çalıştı. Kendime aşırı güveniyor gibiyim. Onları kontrol altına aldığımı düşünüyorum. Öyle olsa bile deney kendi yaratıcılığını kullanabilmesi çok ilginç. Deneyin. Delik avuç. Öyle olsa bile deneyin beni emcüklemeye çalışması çok ilginç. <laughs> Dın, dın, dın. 17 numaralı girdi. Beni emcüklerken onları yakaladım ve evreni tekrardan üstlerine yazmak zorunda kaldım. Hadi başlıyoruz. Giriş 0, zaman çizelgesi 9. Bir süredir ilk defa korkuyorum. Burada var olan her şey benim eserimdir. Onlarla ne istersem yapabilirim. Ama korkarım ki sonuçları olacak. Geçmişte onlara yaptığım her şey için. Henüz bitiremedim. Bunu bana yapamazlar. Oynat bakalım. Yorgun görünüyorsun dostum. Çıktı bizimki sahneye. Bu sefer kendimi aştım. Bu daha hiçbir şey. Oyunumuzun ilk aşaması tamamlandı. İnanılmaz. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Adı neydi? X-Event. <laughs> O harften gerçekten hoşlanıyorsun değil mi? Hey puppy.
Peki ne bekliyoruz? Hadi gidelim. X-Event. Ben seninle gelemem, üzgünüm. Tek amacım üstüne yaz düğmesini oluşturmak ve test etmekti. İkinci aşama sana ve deneye bağlı. Deney? Oo, çocuklar evet. Aha. Gelecekte bir şeyler olacağını biliyorum. Lütfen bunu benim için güvende tut. Aa! Bunu ona şimdi veriyor. Bekle. Bu senin ruhun. Kafayı mı yedin? Çaranın kararlılığı ile dayanabilirim. Kendi ruhunu ona veriyor ki... Bırak deney istediğini yapsın. Oyununu takip etsin. Underverse'te çıkıyor karşımıza. Üçüncü aşamaya geçmeye karar verene kadar onun kendi felaketinin kahramanı ya da kötü adamı ol. Bu çok eğlenceli olacak. Tekrar ne zaman görüşeceğiz? Deney beni geleceğe sürdüğü zaman. Bütün bunları bulmak bana çok pahalıya mal oldu. Derken bir anda kayboldu. 9. çizelgenin zamanın birinci girdisi. Güçsüzleşiyorum. Ve bunu kimse bilmemeli. Özellikle deney. Çünkü deney kullanır bunu. Deney dediği de bizim X çara. Burası beni hasta ediyor. Sadece şunlara bir baksana. X-Gaster'ın bize dayattığı tüm bu çalışmalar sadece bu zaman çizelgesini yapmak için. Aa, tam bir çöp. Bu onun için mükemmel görünüyorsa sorun değil. İstediği bu değil. Ruhunun yarısını aldıktan sonra bazı hatalarını gördüm. Eğitimimize başladığından beri ana evreni ziyaret ediyor ama kimsenin oraya gitmesine izin verilmediğini söyledi. Ah, aptal canavar. İğrenç saçın yemeğimin her yerine geldi. Hey, onu rahat bırak yoksa kıçına tekmeyi basarım dostum. Bırak gelsin aptal köpek. Aha, kavga çıkıyor. Eyvah, bu kılıcını çekip yeter! Bu işe yaramaz zaman çizelgesinden bıktım. Onları öldür. Hepsini öldür. Eyvah. Hey, kes şunu. Bu kim? Aha pap. Hey, kesin şunu. Bu küçük prensin töreni. Aha, geldi papi. Kendinize gelin yoksa Undyne ve Mettaton size gereken terbiyeyi verir. Üzgünüm, affedersiniz, affedersiniz, affedersiniz. Zavallı insan, yaralandın mı? Hayır hayır, iyiyim. Hey papi, papi yine sıcak. Şükürler olsun. Sana yardım etmeme izin ver.
Papi'ye bak, masum. Umarım günün kalanının tadını çıkarırsın. Evet. Aa. O Sans'a bak. Selam Papyrus. Hey, ne yapıyorsun orada? Bir kalabalığın ortasında tuhaf bir aksesuar kaybetti. Oo. Hasar gördü, bu yüzden geri vermeden önce düzeltmeye çalışıyorum. Sen bu şehir için iyi bir ödül idolsün kardeşim. Bunun sahibini bulana kadar değil. Endişelenme, sana bu konuda yardımcı olabilirim. Sans ışınlana ışınlana bulmadın mı kanka sen onu şimdi? Kimseyle etkileşime giremezsin. Tekrar kaçmaya çalışırsan X-Gaster'ı bu konuda bilgilendireceğim. Canın cehenneme Alphys. Neredeydin? Yürüyüş yaparken bu zaman çizelgesi için kullanılan bilgileri gözden geçiriyorduk. Yürüyüş ha? Evet. Her şey mükemmel çalışıyor. Oo, anlıyorum. X-Gaster Rain Man. Yalan söyleme, gözlerime bak diyor. Deneyim bilgisi herhangi bir gerileme göstermeyecek. Aha. İyi köpek. Onları buldun. Aa, bu insan. Hey, bunu düşürmüştün. Al bakalım. Harika tekniklerimle senin için düzelttim. Oh, görünüşe göre bu çiti de onarmalıyım sanırım. Bu çok fazla koli bandı gerektirir. Hemen döneceğim. <laughs> Eyvah. Papi, tamam, Papi yine salak. Deney. Cezalısın. Papi bir daha mı gelecek şimdi? Yok, gelmemiş. Bu şey yok muydu ya? Bazı parçaları vura kıra onaran bir tane biri vardı. Deltarune'da mıydı o? Keşke onu koysaymış. Uh-oh. Yine de bant ister misin? Git başımdan. Buraya gelirken güvende olduğunu düşündüren nedir? Tehlikeli olup olmadığını bilmiyorsun. İyi ya da kötü olup olmadığınızı kendi başınıza bilecek kadar olgunsunuz efendim. Ne o? Gaster uyanıyormuşum. Sanırım haklısın.
Papyrus'un giriş 2, zaman çizelgesi 9, 9'un ikisi. Bu evrenin ikinci yazışı. Siyah, beyaz ve gri. Ve pasta. Tadı çok güzel. Gördün, zehirli değil. Turta deneyin efendim. Gücümü artık eskisi gibi kullanamayacağım için bu dünyayı sessizce izleyerek vakit geçiriyorum. Hayır, teşekkürler. <laughs> Hep orada oturuyorsun. Sıkılmıyor musun dostum? Öyle ama beklemeye devam etmeliyim. Bu beni bu dünyayı görmeye yönlendirdi. Farklı bir şekilde. Peki neyi bekliyorsun? Bu ilginç bir soru. Ve bundan nefret ediyorum. Deney. Hapishanesinden kaçtı lordum. Mükemmel. Fazla ileri gittim. Artık geri dönüş yok. Oo, merhaba küçük insan. Aha. Kaçak. Seni bir süredir görmedim. Herkese hediyeler getirdim. Senin yerine gidelim. Al onu. Oo, kolyeyi veriyor. Oo, yine mi kırıldı? Tak şunu. Hey, bana bağırma. Yine de neden bunu takmamı istiyorsun? <laughs> Çünkü sen ve ben her zamanki gibi onunla birlikte yüzleşeceğiz. Kim? Anlamıyorum. Ya sen tanımadığın birine niye bu kadar yükseliyorsun? Onun adını bile bilmiyorsun ama onun arkadaşın olduğunu düşünüyorsun. Ne kadar tatlı. Ne olmuş yani? Senin adını da bilmiyorum. Ve bence iyisin gibi. Gibi gibi. Ah, Papyrus, bizi gerçekten tanımak istiyorsan gerçeği bilmelisin. Sana küçük bir sır vereyim. Eyvah. Delik avuç. Bir emcük makinesi. Pekala. Sana ne söyledi? Yeteri kadarını. Bütün bunların doğru olup olmadığını bizzat sana sormak istedim. Evet öyle. Peki şimdi ne olacak?
Bilmiyorum. Oh, ne? Şimdi ne mi olacak? Deney? Sen melodramatik tavırlarınla her şeyi mahvedene kadar her şey yolunda gidiyordu. Sorun nedir Deney? Bir şey yap. Ne yapmaya çalışıyor bu böyle? Eğer aptal kolyenin bir şey düzeltebileceğini sanıyorsan, istediğini yap. Hataların sorumluluğunu al. Seni iki yüzlü herif, senden nefret ediyorum. Nefret iddialı bir terimdir. Daha çok benden korkuyor gibisin. Görünüşe göre henüz doğru zaman değil. Bu üzücü. Kalp kadar değerli bir şeyin böyle bir yük taşımak zorunda kalması. Her zaman buradaki üzüntü havasının bu topraklarda normal olduğunu düşünüyordum. Fakat şimdi anlıyorum, aslında biz sadece yansımanızız. Yansımanızız mı? Yansımanınızız. Gelecek sefere bize gerçek duygular vermeyin lütfen. Kendi felaketinizi anlaması gereken kişiler sizlersiniz. Minnettar olacağız. Bu bir söz. Wow. Lord X-Gaster. Oh. Aa, neredeyim ben? Ve neden daha küçük görünüyorsun? Yer altındayız. Ne? Veriler çekirdekte büyük bir değişiklik olduğunu gösteriyor. Deney reset düğmesiyle uzay ve zamanı ayrı ayrı değiştirdi. Şu sinir bozucu düğme. Sanırım bu sefer tolerans gösterebilirim. Bu olay sizi yaklaştırdığı sürece istediğiniz geleceğe lordum. Aha. Evet. Bekleyiş nihayet karşılığını verdi. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Şuraya da başka animasyonların olduğu çok eğlenceli bir oynatma listesi bırakıyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan abone olmayı unutma. İyi seyirler, bay bay.